Hiç durup kendinize şunu sordunuz mu? Neden sürekli o kişiyi düşünüyorum? Durmadan, sebepsizce birini aklınızdan çıkaramadığınız oldu mu? Ünlü psikolog Carl Jung'a göre bu yalnızca geçici bir his ya da rastgele bir düşünce değil. Belki de evrenin size gönderdiği ruhsal bir işarettir. Kulağa gizemli geliyor, değil mi? Ama bu düşüncelerin ardında daha derin bir anlam yatıyor olabilir. Bu videoda bir kişiyi sürekli düşünmenin arkasındaki gizli mesajlara birlikte göz atacağız. Çünkü bazen zihnimiz bizi şaşırtır. Durmadan birini düşünmek yorucu, hatta zaman zaman bunaltıcı olabilir. Ama Jung'a göre bu durum asla tesadüf değildir. Aksine bilinçaltınız sizinle bir konuşma yapıyor olabilir. Ve bu konuşma düşündüğünüz kişi aracılığıyla gerçek benliğinizi keşfetmeye bir davet niteliği taşıyor olabilir. Peki bu nasıl olur? Jung'un projeksiyon, anima animus, platonik aşk ve senkronisite gibi kavramları bu konuda bize ışık tutabilir. Gelin ilk olarak projeksiyon kavramından başlayalım. Jung'a göre çoğu zaman farkında olmadan kendi içimizde bastırdığımız yönleri başka insanlara yansıtırız. Buna projeksiyon denir. Örneğin çok özgüvenli birine hayranlık duyuyorsanız, bu sizde de var olan ama geliştirmeyi arzuladığınız bir yönü temsil ediyor olabilir. İşte bu pozitif projeksiyondur. Ama işin bir de ters yanı vardır. Eğer bir kişi sizi sinirlendiriyor ya da rahatsız ediyorsa, bu durum sizin kendi içinizde kabullenemediğiniz, reddettiğiniz bir özelliği yansıtıyor olabilir. Buna da negatif projeksiyon denir. Jung bu tarafımıza gölge der. Gölge, bastırılmış düşüncelerimiz, duygularımız ve kişiliğimizin karanlıkta kalmış yanlarıdır. Projeksiyonları fark etmek bize ne kazandırır? Her şeyden önce kendimizi daha yakından tanımaya başlarız. Bu farkındalık hem kendimizle hem de çevremizdeki insanlarla olan ilişkilerimizi daha bilinçli bir şekilde yaşamamıza yardımcı olur. Örneğin biriyle yaşadığınız bir tartışma sırasında ortaya çıkan öfke ya da kırgınlık gibi duyguların kaynağını araştırmak size kendi değiştirmeniz gereken yönlerinizi gösterebilir. Şimdi gelelim anima ve animus kavramlarına. Jung, her insanın içinde hem eril hem de dişil enerji taşıdığına inanır. Erkekler için anima, içlerindeki dişil tarafı yani sezgiselliği, duygu derinliğini ve içsel rehberliği temsil eder. Kadınlarda ise animus, mantığı, analitik düşünceyi ve kararlılığı simgeler. Bu içsel enerji dengesi hem kendimizi daha iyi anlamamıza hem de karşımızdaki insanlarla daha derin bir bağ kurmamıza yardımcı olabilir.
Belki de sürekli düşündüğünüz kişi sizin bu içsel yönlerinizi harekete geçiren, sizi tamamlayan bir enerji taşıyordur. Tüm bu kavramlar aslında bize şunu söylüyor. Zihnimizde sürekli yer eden insanlar ruhsal gelişim yolculuğumuzun bir parçası olabilir. Onlar sayesinde kendimize ayna tutar, eksiklerimizi görür, potansiyelimizi keşfederiz. Kimi zaman sadece bir tesadüf sandığımız düşünceler aslında evrenin bizle konuşma şeklidir. Bu yüzden birini durmadan düşünüyorsanız, belki de bu düşünceyi kovmaya çalışmak yerine ona kulak vermelisiniz. Çünkü bu kişi sizin ruhsal uyanışınızın bir anahtarı olabilir. Şimdi bir düşünün, aklınızdan çıkmayan o kişi size kendinizle ilgili ne anlatmak istiyor olabilir? Temsil ettiği güç, kararlılık ya da mantık gibi özellikler. Bazen birine duyduğumuz çekim aslında kendi iç dünyamızdaki bu yönlerin bir yansıması olabilir. Jung'un anima ve animus kavramları işte tam da burada devreye giriyor. Örneğin bir erkek şefkatli, yaratıcı ve içsel derinliği olan bir kadından etkilenebilir. Bu, o kadının erkeğin içindeki animayı, yani dişil enerjiyi uyandırmasıyla ilgilidir. Aynı şekilde bir kadın, güçlü, kararlı ve mantıklı bir erkeğe karşı yoğun bir çekim hissedebilir. Bu da o kişinin onun içindeki animusu, yani eril enerjiyi harekete geçirmesiyle bağlantılıdır. Ama dikkat, bu duygular sadece karşıdaki kişiyle ilgili değildir. Aslında bu hisler kendi içimizdeki yönleri fark etmek ve onları geliştirmekle doğrudan bağlantılıdır. Jung'a göre anima ve animus, içsel dengenin sağlanmasında kilit rol oynar. Gelin bir örnek düşünelim. Günlük hayatınızda duygularınızı bastırıyor, sezgilerinizi göz ardı ediyor, sadece mantığınızla hareket ediyorsanız, animanız yani dişil yanınız size sesleniyor olabilir. Bu durumda içinizdeki sezgisel tarafla bağlantı kurmanız gerekebilir. Ya da tam tersi, eğer karar almakta zorlanıyor, yönsüz hissediyorsanız, belki de animusunuzla, yani mantıklı, güçlü ve analitik yanınızla daha güçlü bir bağ kurmanız gerekiyordur. Bu dengeyi kurmak hem kendinizle barış içinde olmanızı sağlar hem de çevrenizdeki insanlarla daha derin, uyumlu ve sağlıklı ilişkiler kurmanıza yardımcı olur. Ve şimdi sırada başka bir önemli kavram var. Platonik aşk ve idealizasyon. Bazen birini öyle çok düşünürüz ki o kişiyi adeta zihnimizde yüceltiriz. Kusursuz, hatasız, mükemmel biriymiş gibi hayal ederiz. Ama bu yalnızca bir romantik hayranlık değildir.
Çoğu zaman o kişi bizim ideallerimizi, hayallerimizi ya da ulaşmak istediğimiz bir yönü temsil eder. Bu tür bir idealizasyon bize büyük bir ilham verebilir. Ancak zamanla o kişinin düşündüğümüz kadar kusursuz olmadığını fark ettiğimizde hayal kırıklığı da yaşayabiliriz. İşte burada Jung'un dikkat çektiği önemli bir nokta var. Aslında idealize ettiğimiz kişi bizden çok bizim iç dünyamızla ilgilidir. O kişide mükemmel bulduğumuz özellikleri analiz edersek kendimiz için neyi arzuladığımızı da fark etmeye başlarız. Belki de hayranlık duyduğumuz o özgüven, o başarı ya da o zarafet aslında kendi içimizde de var olan ama ortaya çıkmayı bekleyen bir potansiyeldir. Kısacası birini neden bu kadar çok düşündüğünüzü anlamaya çalışırken aslında kendi iç dünyanıza da bir yolculuğa çıkarsınız. Ve belki de bu yolculuk sizi siz yapan en derin yönlerinizi keşfetmeniz için bir fırsattır. O halde bir kez daha düşünün. Sürekli zihninizde dolaşan o kişi size hangi içsel yönünüzü göstermeye çalışıyor olabilir? Ve siz bu mesajı duymaya hazır mısınız? Birini düşündüğünüzde onun liderlik becerilerine hayranlık duyduğunuzu fark ettiniz mi hiç? İşte bu noktada yapabileceğiniz en anlamlı şey, bu hayranlık duyduğunuz özelliği kendinizde geliştirmeye çalışmak olabilir. Örneğin bu kişide gördüğünüz cesaret ya da vizyon sizi etkilediyse, siz de kendi hayatınızda benzer hedefler belirleyerek bu yönünüzü ortaya çıkarabilirsiniz. Bu süreç yalnızca gelişiminizi desteklemekle kalmaz, aynı zamanda kendinize duyduğunuz güveni de artırır. Kendinize daha net hedefler koyar, neyi neden istediğinizi daha iyi anlarsınız. Sonuç olarak daha bilinçli, daha kararlı ve kendine güvenen bir birey haline gelirsiniz. Şimdi biraz daha gizemli bir kavrama geçelim. Senkronisite. Hiç olur olmadık bir anda düşündüğünüz kişiyle karşılaştığınız, ondan bir mesaj aldığınız ya da onunla ilgili bir haberi tam o anda duyduğunuz oldu mu? Jung bu tür anlara anlamlı tesadüfler der. Yani aslında bunlar rastgele yaşanmış olaylar değildir. Senkronisite, iç dünyamızla dış dünyanın birbiriyle görünmeyen bir bağ içinde olduğunu gösterir. Bu olaylar evrenin bizimle konuşma şekli olabilir. Tesadüf gibi görünen bu anlar aslında bizi daha büyük bir düzene, daha derin bir farkındalığa davet eder. Örneğin bir kitap açtığınızda tam da ihtiyacınız olan cümleyle karşılaşmak, uzun zamandır aklınızdan çıkmayan biriyle sokakta karşılaşmak ya da doğru zamanda doğru kişiyle tanışmak.
Bunların hepsi evrenin size sunduğu küçük ama anlamlı işaretler olabilir. Bu tür deneyimleri dikkatle izlemek, ruhsal yolculuğunuzda size rehberlik edecek ipuçlarını fark etmenizi sağlar. Yaşamınızda olup bitenleri sadece sıradan olaylar olarak değil, size özel mesajlar olarak değerlendirmeye başladığınızda evrenin size fısıldadığı yönlendirmeleri çok daha net duyabilirsiniz. Sonuç olarak ister bir kişiye duyduğunuz hayranlık, ister beklenmedik karşılaşmalar ya da anlamlı tesadüfler olsun. Tüm bu deneyimler sizi içinizdeki potansiyeli fark etmeye, içsel dengeyi kurmaya ve daha bilinçli bir yaşam sürmeye davet ediyor. O halde bir düşünün. Hayatınızda karşınıza çıkan bu işaretleri fark etmeye hazır mısınız? Ve en önemlisi, bu mesajların sizi götürdüğü yerde kendinizin daha gerçek bir versiyonuyla tanışmaya. Şimdi geldik Carl Jung'un en derin, belki de en dönüştürücü kavramına. Bireyleşme, yani İngilizce adıyla individuation. Jung'a göre bu süreç insan hayatının asıl amacıyla doğrudan bağlantılıdır. Bireyleşme, güçlü yönlerimizi, zayıflıklarımızı, bastırdığımız ya da henüz farkına varmadığımız içsel parçalarımızı bir araya getirerek gerçek benliğimize ulaşma yolculuğudur. Sürekli düşündüğümüz kişiler de bu yolculukta karşımıza çıkan rehberler gibidir. Onlar, geliştirmemiz gereken yönleri, farkına varmamız gereken eksiklikleri ya da yüzleşmemiz gereken içsel çatışmaları bize yansıtır. Bu kişilerin hayatımızdaki yerini ve etkisini doğru okumak, kendimizi daha iyi tanımamıza yardımcı olur. Belki o kişide gördüğünüz cesaret, sizin içinizde bastırdığınız bir cesaret ihtiyacıdır. Belki onunla yaşadığınız bir kırgınlık, geçmişte çözümlenememiş duygusal bir yarayı işaret ediyordur. Bireyleşme süreci tam da bu yüzden çok kıymetlidir. Kendi geçmişinize dönüp yaşadığınız zorlukların sizi nasıl şekillendirdiğini fark ettiğinizde kimliğiniz daha sağlam bir temele oturur. Kendinize duyduğunuz saygı artar, hayatınız daha anlamlı bir hal alır. Unutmayın, bu yolculuk bir hedefe varmak değil, kendinizi her geçen gün biraz daha yakından tanımaktır. Ve bazen birini sürekli düşünmek sadece bir özlem değil, ruhunuzun sizi büyümeye çağıran sessiz çığlığıdır. O kişi sizi kendi içinizdeki gizli potansiyelle tanıştırıyor olabilir. Daha bilinçli, daha bütün bir insan olmanız için içsel kapılarınızı aralıyor olabilir. Eğer bu düşüncelerin sizde uyandırdığı anlamları fark ederseniz, bu basit gibi görünen duygular birer öğretmene dönüşebilir.